Merhaba Mülayim abi.
Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem. Ver şu elini! Çeksene oğlum! Dur! Dur! Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun?
Bin ulan şu arabaya Sakar, delirtme beni!
Sinirlenme canım, bineceğim. Niye kendini sulara atıyorsun? Al hıyar. Hıyar ister misin?
Çek ulan şu hıyarı burnumdan.
İsteme, sen isteme. Allah tutmayın beni.
Gelsene abicim ya.
Zeynep Hanım, abim Şaban.
Memnuniyet oldum.
Ben de.
Ay.
Biraz yürüsek?
Ama ben bakireyim.
Ben de.
Son sözünü söylesin de sonra yıkılıp gitsin karşımdan.
Ağamız cevap bekliyor. Hele de bu iş bitsin.
Ha? O ne?
Bir numara, üç numara lazım. Ha.
Vay anasını. Canlı yayın dedikleri demek ki bu. Bizim kasabada böylesi yok. Ne?
Kızmam canım kardeşim.
Yok yani, belki kızabilirsin.
Kızmam şeker kardeşim. Bas parmağı.
O zaman benden günah gitti güzel kardeşim benim.
Parmak ha! Bana ha! Sen bana nasıl parmak atarsın lan?
Sen at demedin mi ya? Biz de attık.
Tövbe!
Tamam tamam. İstanbul'a gideceğim ve de hepinizi birer birer kucaklayacağım. Niye?
Ekmeğini deminden beri tavuğa banıyorsun.
Arada cam var.
Olsun. Bandın say.
O zaman sen de bana 50 lira borçlusun.
Niyeymiş o?
Sana verdiğim 200 liranın üstü.
Vay açık göz, sen bana ne zaman para verdin?
Verdim say.
Bırak! Bırak! Bırak, geberteceğim seni! Bırak diyorum!
Karın olmak istiyorum.
Haklısın. Elimi çabuk tutup senin işini hemen bitireyim. Ben gidip soyunayım. Babası gelmeden şu işi bitireyim. Aa, Hasan emmi, gene mi sen? Ne zaman Emine'ye niyetlensem karşıma sen çıkıyorsun. Sonunda senin başına bir kaza gelecek ama dur bakalım. <laughs> Kasadan çıkışı kime yazayım?
Teberru diye yaz.
Makbuz var mı?
Var. İşte bu.
Bu ne biçim makbuz böyle?
7.65 çapında, o biçim bir makbuz aslanım.
Getir ulan parayı, durma! Ben gene de makbuz alırım.
Nasılsın beyefendi?
İyiymiş. Çoluk çocuk nasıl? Karın nasıl? Anneannen nasıl? Kaynanan nasıl?
Kaynanam iyi ulan.
Bu vurdu ağabey.
Kanuna vurdun ha? Sen şimdi görürsen.
Ne vuruyorsun lan?
Bana tokat ha!
Şişko ya.
Heh.
Sen bayağı iyi adammışsın. Ama arada sırada hıyarlık yapıyorsun. Ne yapalım, idare ederiz.
Sen de iyi adammışsın be.
Yok ya. <laughs>
Dur lan!
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Erol gibi enayileri hayvanat bahçesinde kafese koyup göstermeli.
50 kuruşa da seyrettirmeli.
<laughs> Yahut da salatalık diye toprağa ekmeli. <laughs> Bundan sonra Kara Erol'a karbonat Erol derler herhalde.
Herhalde karbonat Erol, karbonat!
Al evladım.
Teşekkür ederim efendim.
Afiyet olsun. <laughs> Zaten şunun şurasında başlığı tamamlamaya 1000 kaymak kalmış. 2 aya kadar tamamdır. Sonra seninle halvet oluruz. <laughs> İmzaya sunulmuştur. Ne oluyor Haydar emmi? Seçim mi var?
Yok, Halil Ağa köyümüzü satıyor.
Biz ne oluyoruz?
Bizi de satıyor.
Bu mu Ali?
He.
Çok.